Ergün Diler, Takvim Gazetesi. Gizli Kod. Sık sık söylediğimiz gibi iki ekol değişik coğrafyalarda değişik nedenlerle kapışmakta. Rusya-Ukrayna savaşı geleceği belirleyen ana unsurların başında geliyor. Savaş, Türkiye'deki siyasetin de geleceğini şekillendirecekti. Avrupa'nın enerji konusunda düştüğü durum, İsveç'in NATO'ya üye olmak istemesine rağmen Başkan Erdoğan'a saldırmaya devam etmesi, gösterilere izin vermesi, Rusya Genelkurmay Başkanı Gerasimov'un ani bir kararla cepheye yollanması, Altılı Masa'nın saçmalamaya devam etmesi, görüntüyü vererek hazırlıkların el altından yapılması bir bütün olarak değerlendirilmesi gereken gelişmelerdi. Devam edelim. Rusya Ukrayna'yı işgal ettiğinden bu yana en büyük saldırıyı Ocak ayının ilk günü yaşadı. Yani yeni yılın ilk günü Moskova'ya ateş düştü. Ukrayna yeni yılın ilk saatlerinde işgal altındaki Donetsk bölgesindeki Makivska'da Rus askerlerinin kaldığı bir okulu vurdu. Ukrayna istihbaratı saldırı sonrası 400 Rus askerinin öldürüldüğünü, 300'ünün de yaralandığını öne sürdü. Telefon kullanımı yasaklayan Rus ordusu, bu yasağı dinlemeyen askerler yüzünden ağır kayıplar yaşıyordu. Telefon sinyallerini takip eden Ukrayna istihbaratı, belki de Avrupa istihbaratı konum belirliyordu. Bunun üzerine Amerika Birleşik Devletleri tarafından verilen HIMARS füzeleri saldırı başlatıyor. Rus savunma sistemi bunlardan ikisini düşürüyor. Ancak okula isabet eden 4 füze ise büyük kayba yol açıyordu. Bu olay Rus ordusunda, yani ismini rejimden alan Kızıl Ordu'da kılıçların çekilmesine yol açıyordu. Hesaplaşma başlıyordu. İddia çoktu. Saldırıdan sonra General Armageddon olarak anılan acımasızlığıyla bilinen General Surovikin savaşı sevk ve idareden alınıyor. Yerine Genelkurmay Başkanı General Gerasimov getiriliyordu. Sadece ajanslardan gelen telefonlara bile tarasanız Savunma Bakanı Şoygu'yla Gerasimov'un çok iyi dost olduklarını anlamak mümkündü. Aralarında sarsılmaz bir ittifak vardı. General Surovikin Ekim'de savaşı yönetmek üzere geliyor ve Ukrayna'nın tüm altyapısını bitiriyordu. Savaşı sonlandıracak kesin zafer için adım atıyordu. Ancak bir el kendisini durdurmak için sahaya iniyordu.
Rus paralı askerlik grubu şirketi Wagner Group ve lideri Yevgeny Prigozhin ile Çeçen lider Kadyrov, General Surovikin'e destek çıkıyor. Olan bitenden Gerasimov'la Şoygu'yu sorumlu tutuyordu. Yani bir el, bir güç, bir akıl Rusya-Ukrayna savaşını uzatmak için sahaya iniyordu. 400 Rus askerinin okulda ölümüne yol açan telefon sinyallerini ise kimin paylaştığı hiç bilinmeyecekti. Arada kaybolup gidecekti. Ancak bir akıl savaşı taşları değiştirerek uzatmayı başarıyor. Rusya'nın işgali Avrupa'yı derinden sarsıyor. Başkentleri kabus görüyordu. Bu nedenle Finlandiya ve İsveç bile NATO üyesi olmak için yola çıkıyordu. Bu noktada Türkiye önemli üye olarak itiraz ediyordu. Özellikle İsveç'in kendisini düzeltmesini, terörle arasına mesafe koymasını talep ediyordu. İsveç her defasında sorun yok mesajı verse de dün terör örgütü propagandasına kucak açıyor. Aradaki buzların erimesinin önüne geçiyordu. Yani arka tarafa geçip bakarak Avrupa'nın saldırısını görmek mümkündü. NATO'nun da buna göz yumduğu gerçeği ortadaydı. Kabaca Anglo-Sakson ittifakı savaşı uzatıp Tötonların ana vatanı olan Avrupa'yı bitirmek gibi bir amaç güdüyordu. En azından küresel ölçekte etkilerini sınırlamak istiyorlardı. Bu savaş Ukrayna topraklarında görüldüğü gibi Türkiye'de de çok canlıydı. Zaten ekol savaşların iki ana gövdesi buydu. Gelişmeleri kısa boylu cümlelerle anlatmaya çalışmak olan biteni anlamaya yetmiyordu. İki ekol kendi arasında savaşırken hem Rusya'nın hem de Türkiye'nin yanlarında olmasını istemekteydiler. Operasyonların yönünü de bu belirliyordu. Sancı veren hiçbir adım kendiliğinden gelmez. Özellikle Türkiye'de. Seçimlere giderken bir yanda AK Parti MHP, diğer yanda hepsi modelli ayaktaydı. Birkaç gündür söylediğim gibi Başkan Erdoğan AK Parti ile başladığı yolculuğu tasfiye edilmek istendiğini görünce başka eksene kaydırdı. Kendi partisinin en büyük rakibi olduğunu anlayınca Anglo-Sakson ekole yaklaştı. Haklı olarak Brexit kararı ekol savaşlarının ilanından başka bir şey değildi. Hedef Avrupa'ydı. Töton diye tanımladığımız Şövalye İttifakı ise Avrupa Birliği'ni, Vatikan'ı ve ABD'ye ruh veren şirketleri yanına çekerek Türkiye'yi alırsak oyunu bozarız, kazanan biz oluruz mottosuyla hareket etmekti.
Aynı kulvar şimdi Putin'in etrafında da usul usul açılmak istenmekte. Merkel'in Kuzey Akım gaz projeleri zaten bu amaçla hayata geçiriliyordu. Ancak Anglo-Sakson aklı bunu tasfiye ediyordu. Türkiye masaya gelince konu haliyle seçimlerdi. Avrupa tamamen masanın yanındaydı. Aday konusunda aklımızı karıştıracak çok açıklama yapılsa da gizli bir stratejinin yürüdüğü aşikardı. İki hedef vardı. Ya seçimi alacaklar ya da kaybettikleri seçimden sonra büyük bir ekonomik kriz gelmeyi deneyecek. Deva lideri Ali Babacan'ın sık sık ekonomik başarılardan söz etmesi ve bunun TÖTON diye altını çizdiğim ittifakın burada güçlü olduğunu döneme denk gelmesi tesadüf değil. Ancak Başkan Erdoğan küresel ölçekte etkili bir liderdi. Bulunduğu yere Türkiye'yi de taşıyınca dengeler bozuluyordu. Bu nedenle Cumhurbaşkanlığı seçimleri konumun atılması açısından çok değerliydi. Türkiye nerede olacaktı? Seçimler bu sorunun cevabını verecekti. Sandık bu kadar önemli olunca da Washington'da, Londra'da, Berlin'de, Paris'te, Moskova'da topa giriyordu. Şu veya bu şekilde altılı masa bir aday çıkaracaktı. Aynı kulvar içinde frekansları, farklılıkları yaşasalar da bir yol bulacaklar. Ve bu Avrupa'nın küresel ölçekte konumunu ve mücadelesini etkileyebilecek bir isim olacaktı. Bu sebeple seçim sadece bizi ilgilendirmiyordu. Bunun en güzel örneğini de kulağıma geldiğine göre Ümre'ye anne babasıyla giden Ekrem İmamoğlu'nun orada Aramco'nun patronuyla görüşecek olmasıydı. Hala çok kişi bilmiyor. Ancak Türkiye sandığınızdan çok daha değerli ve önemli bir ülke. Mücadele de bu yüzden. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.